Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle Mekke serilerimizden biri de Arafat Dağı, size çekip göstermek istedim. Dün olan bu olayımız bugün ancak yükleyebildik. Şöyle çok güzel, her yer böyle mahşer alanı gibi, en güzel olayların burada olduğu bir yer. Her şey, herkes bembeyaz, böyle güneş tepede, sıcaklık çok yüksek. Böyle günümüzün geçtiği böyle bir yer. Size de çekip göstermek istedim. Bakmak isteyen arkadaşlarımız çok var kanalımızda. Mekke oynatma listemiz bulunuyor. Oradan bir sürü yorumlar alıyoruz. O yüzden devamını çekip göstermek istedim. Şöyle sütun. Orada Hazreti Adem ve Hazreti Havva ilk buluştukları yer olarak biliniyor. O yüzden oraya bir sütun eklenilmiş. Arafat Dağı'nda çok güzel olaylar olmuş. Peygamberimizin veda hutbesi yine burada okunmuş. Böyle güzel olayların olduğu yerler. Çok da güzel. Sadece gelebilmek, buraya ulaşabilmek gerçekten zor ama burayı gördükten sonra o zorlukların her şeyi hepsini unutuyorsunuz. Ve güzel bir yerimiz. Size de göstermek istedim. Genellikle biz tepeye çıkmadık. Çünkü tepede de değil de eteklerinde, dağın eteğinde durmamız daha eftal olduğunu bildiğimiz için.